Heh, aferin. Ali, ağzında jiklet mi var? Heh, çiğneme jiklet. Ali dedi değil mi?
Evet.
Sen Ali'nin türküsünü biliyor musun?
Hayır.
Niye bilmiyorsun? Kızım seni Ali'ye vereyim mi? O da kızım seni Ali'ye vereyim mi? O da diyor ki istemem babacığım istemem. Onun adı Ali, eder beni deli. Bilmiyor musun bu türküyü?
Hayır.
Aa, peki okula gidiyor musun?
Evet.
Kaç yaşındasın?
7.
Maşallah. Kaça gidiyorsun? Aferin. Kaça gidiyorsun?
1.
Aferin. Peki en iyi dersin matematik, Türkçe, hayat bilgisi, fen bilgisi dışında en iyi dersin?
Hayat bilgisi.
Dışında.
Resim.
Efendim?
Resim.
Daha canlı söyle.
Resim.
Bu hanım kim?
Bilmiyorum.
Niye senin resim çekiyor el alemin kadını?
Annem, annem.
Karanlıkta tanıyorum. Anne. Annenin adı ne?
Sultan.
Efendim?
Sultan.
Sultan Hanım. Bu çocuk doğru mu söylüyor? Güzel resim yapabiliyor mu?
Evet.
Gerçekten. Yapalım mı burada bir resim?
Evet, yapıyor. Yapalım.
Kefilsiniz.
Evet.
Tamam, yapalım. Yapalım. Tamam, çık bakalım sandalyeye. Hadi çık, çık sandalyeye. Çık, çık, çık. Ha, canlı canlı ama cevaplar vereceksin. Tamam mı Ali? Evet. Hadi resim defterimiz vardı bizim. Nerede çocuğum? Ha, tamam.
Burada abi.
Tamam. Al, ben alırım. Evet. Ali, Ali kim? Bak sevgili kardeşim Ali, bu resim tabii burada boya olmadığı için bunu boya kalemi kabul et. Bu sihirli sihirbaz çubuğu. Boya kalemi böyle dursun. Elinde bir de resim defteri var Ali, bakalım. Güzel şeyler var. Ne boyayacağız bakalım. Yapmayacağız da boyayacağız. Fena değil. Aa, bak Ali bak. Bakın çocuklar. Bakın. Bak. Ah, bu benim gençliğim. Benziyor değil mi? Vallahi bak. Adam beni bilmiş de çizmiş. Diğerleri bak bunlar da var. Bak bu da var. Boyayacağız. Tamam mı Ali? Hadi bakalım Ali. Güzel boya. Başla boya böyle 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 boya. Sen tutma. Boya sen. Heh. Boya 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 boya. Boya boya boya. Arkasında boya Ali. Arka sayfaları da var çünkü. İyice boya boya Ali. Güzel boya Ali. Güzel, Ali güzel boya. Ama ne biçim boyuyorsun Ali? Güzel boya. Heh. Tamam boyadın mı Ali? Öyle değil. Boyadım Sermet amca.
Boyadım Sermet amca.
Ne öyle ördek gibi Ali? Böyle bak, boyadım Sermet amca.
Boyadım Sermet amca.
Bakalım böyle boyadıysa vay haline. Bakalım değil mi arkadaşlar? Nasıl böyle? Maestro, müzik, çal davulu. Bu ne?
Bu ne? Aa, bu ne? Bu ne? Aman, bu ne? Bu ne? Annesi Sultan Hanım, bu ne bu? Hani boyardı? Yazıklar olsun. Aa, annesi bir de boya boya çok güzel. Nerede bu? Bu ne ya? Karalamış. Aman yarabbim. Ey başını. Ey başını utan. Oynama, böyle tut şunu. Böyle tut. Ha, ey kafanı böyle. Ha. Sileyim bakayım. Ha, bir de buradan sileyim. Bakayım silindi mi? Bakayım. Ama adamın saçları zaten üç tutam saçı var. Hamama gitmiş, taramadan gelmiş. Dur, saçlarını tarayayım. Gel çocuğum, tarayayım saçlarını. Ha. E böyle başa böyle tarak olur. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu adama siz de yardım edin. Nasıl yardım edeceksiniz? Oturduğunuz yerden. Herkes havadan bir renk kapsın. Mesela senin üzerinden bir sarı kap ya da kırmızı kap. Çabuk çabuk çabuk. Ve şöyle yine. Mesela kırmızı da. Yapma bunları böyle. Şöyle tut. Aa, çocuğa bak. Ne kurtlu kaşar bu böyle. Böyle sağlam dur ha. Tut. At çocuğum, at evladım, at çabuk bir renk at. Ne yaptın söyle ama söyle ne yaptın?
Sarı.
Söyle, bravo. Başka sen söyle. Çabuk kırmızı sen at. Sana bir şey at. Renk at. Çabuk çabuk at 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 at. At. Başka sen de at, sen de at. Sen de başka at. Geç hadi. Herkes renk gönderdi. Şimdi boya, şimdi boya adam gibi. Boya adam gibi. Boya. Adam mektup yazıyor. Tolstoy'a bu akşamki anılarını. Şöyle boyasana güzel güzel çocuğum. Ali çıldırdı. Bir de buradan boya Ali. Bir de buradan boya ya. Hemen nokta nokta boyuyor. Boyadın mı Ali?
Boyamadım.
Boyadım Sermet Bey amca. Unutma Bey amca. Hadi bakalım.
Boyadım Sermet amca.
Beyini unuttu. Boyadım Sermet Bey amca.
Boyadım Sermet Bey amca.
Aferin. Bakıyoruz arkadaşlar. Maestro müzik. Çal. Bravo, bravo. Bravo.
Bravo. Bak, bravo. Bak. Aferin Ali. Kadir'i de boyamış. Bu da Kadir. Efendim bu genç adama, sevgili arkadaşım Ali'ye çok teşekkür ediyorum. Ve saygıdeğer hanımefendiler, muhterem beyefendiler ve çok sevgili genç arkadaşlarım. Bugün burada bu saat itibariyle Dünya İllüzyonistler Federasyonu Türkiye Temsilcisi Profesör Urdini'nin bana verdiği yetkiye dayanarak bu genç arkadaşımızı İstanbul ilinin Kadıköy ilçesine illüzyon sanatının başkonsolosu ilan ettim. Kocaman alkış. Bravo. Çok teşekkürler ekselansları. Sizinle tanışmak şerefti. Ali'yi alkışlarla gönderiyorum. Bay Ali. Bravo Ali. Şimdi.